Selam, müsaitsen hoş geldin. Bugün aşağılık kompleksi hakkında konuşmak istiyorum. Bunun üzerine böyle bir süredir sosyal medyada düşündüğüm şeyler var. Üzerine de bir olaylar oldu. Genel görüşlerimi dile getirmek istiyorum. Tabii ki her zaman yaptığım ilk şey başlamadan önce kendi hakkımda, biraz hayatım hakkında konuşmak. Bana görüşlerini, fikirlerini mesaj, mail olarak atan herkese çok teşekkür ederim. Çok mutlu oluyorum gördükçe. İyi, kötü herhangi bir şeyi gördüğümde ve bunun böyle bazen o kadar özenerek mesaj atanlar oluyor ki özenmekten kastım şu aslında, çok detay izlemiş veya çok detay dinlemiş. Ben belki o kadar detay düşünmemiştim onu konuşurken falan. Çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim o yüzden öncelikle. Bir önceki podcast'te İngiltere vizesine başvurduğumu söylemiştim. Çıktı. Podcast'ten böyle birkaç gün sonra falan haber geldi. Hemen koştur koştur gittim. Ve bir baktım, evet okey. Ve bunu dinlediğinizde de henüz gitmemiş olacağım. Ama şöyle ki Kasım sonu Londra'ya gidiyorum. Bir sıkıntı olmazsa. Çok heyecanlıyım Pelin'le böyle bir plan yaptığımız için. Çünkü biz böyle çok görüşemiyoruz. O Antalya'ya taşındığından beri anca böyle güzel gezilerde falan böyle vakit geçirebiliyoruz. Çünkü o çok yoğun çalışıyor. Ve hani neredeyse İstanbul'a böyle gelip ziyaret edecek çok çok azıcık vakti var. Bana geldiğinde bile çalışmıştı çok yoğun bir şekilde. O yüzden çok mutluyum. Hem onunla gideceğimiz için hem Londra'ya gideceğimiz için hepsi için mutluyum. Birazcık böyle eminim siz de seviyorsunuzdur. Christmas havası. İşte bu her tarafın ışıklı olması, işte kurulan Christmas marketler falan beni çok mutlu ediyor. O hava, o soğuğun ışıkla ısınması, yani sarı ışığın her yerde kullanılıyor olması falan beni çok mutlu ediyor. Geçen sene de yine Christmas dönemi Floransa'daydık kardeşim, annem, ben. Bence İtalya'da yani tabii ki keyifliydi ama bir tık daha sönük geçiyor bence Almanya'ya falan kıyasla. İngiltere'yi hiç deneyimlemedim o konuda ama Almanya çok daha o ruhu hissedebileceğiniz bir yer. Avusturya ve Almanya. İtalya bir tık daha küçük ağaçlar. <laughs> Mesela hatta böyle bayağı bir videom var yine YouTube'da. Aşağılarda olması lazım. Böyle gidiyoruz ve Bolonya'da çok küçücük bir ağaç. Yani bir evin bahçesinde neredeyse o kadar küçük bir ağaç ve o oranın en büyük yılbaşı ağacı falan böyle. Bu bir aydır evle ilgili birkaç sıkıntım çıkıyor. İşte mesela durup dururken bir su borusu bir anda patlak verdi. Bir sabah uyandığımda yerler şıp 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 böyle su. Hemen kapının girişinde onu yaptırdım. İşte hem böyle olur ya, evin sorumluluğunu aldıysanız, alıyorsanız biliyorsunuzdur. Yaşınız daha küçükse anlamayabilirsiniz. Çünkü bu işleri genellikle anne babanız hallediyor olabilir ya da kimle yaşıyorsanız. İşte ne bileyim bulaşık makinesi bozuldu dün mesela aniden. Ve işte ne bileyim elimde kaldı. Bulaşıklar bir anda acelem var, yıkamam gerekiyor, onları öyle bırakamam. İşte ama bir yandan da makine bozuldu falan, böyle karma karışık bir şey ve böyle bundan bahsettiğim bir TikTok videomda altına bir şey almıştı. Derde bak.
Kardeşim hiç mi yetişkin olmadınız ya? Bunlar dert. Gerçekten durup dururken çıkan masraflar dert yani. Zaten evin çok büyük bir masrafı var durup dururken. Bir yandan da bir bakıyorsunuz bir gün, aa evet bulaşık makinesi hayata gözlerini yumdu ve yeni bir tane gerekiyor ya da yeni bir malzemesi gerekiyor ya da yeni bir şey değişmesi gerekiyor falan filan. Bu buzdolabı oluyor bazen, bazen başka bir şey oluyor. Yani sizin elinizde olmayan sebeplerle bir anda masraf çıkınca insan hani ayını ona göre planlıyor falan. Tamamen yetişkin olmak ya. Bunu kabul etmem gerekiyor artık ama ben hala hala direniyorum. Böyle şeyler çıktığında moralimi çok bozuyor. Ufak tefek şeyler de olsa. Bir yandan da Kasım hiç Kasım gibi hissettirmedi. Kasım boyunca böyle bir havaların soğuduğunu falan en azından ben hiç hissetmedim. Ben birazcık daha mont falan giyebilirim diye düşünüyordum ama kaban ya da mont giyemedim henüz. Hala hava şu an bile sanırım bir 18-19 derece var. Böyle bir güneşli de değil ama açıkçası üşütmüyor da insanı. Böyle bir soğuğu hissetmek istiyorum hafiften. Bunu istiyorum diye çok üzülüyorum. Çünkü sokakta kalan hayvanlara çok üzülüyorum. Keşke elimden bir şey gelse de hepsine yardımcı olabilsem. Ve bir yandan da ülke gündemi. Yani ben her konuşmaya başladığımda bir şey olmuş oluyor mutlaka. Bu beni çok üzüyor. Şeyi çok iyi biliyorsunuzdur siz de. Bir şeyler yaşanıyor, sizi çok üzüyor. Ama hayat devam ediyor falan. Böyle saçma sapan bir gündemin içinde yaşıyoruz ve bu gündemi başka birileri yaşasa muhtemelen altından kalkamazlar ama biz her gün garip garip haberler görmeye devam ediyoruz. Umarım devam etmeyiz ama bu bizim yeni normalimiz olacakmış gibi hissettiriyor bana. Evet, böyle. Ben bu konuyu neden seçtim? Zaten aslında böyle dediğim gibi uzun zamandır üzerine düşündüğüm bir şeydi ama geçenlerde bir TikTok kullanıcısı sanırım. Emin değilim. Instagram'da değildi galiba bu olay. Bir video çekiyor. Ben bu arada videoyu izlemedim bile. Videoyu çekilen yanıtlardan gördüm videoyu ve etkileşim vermemek adına çeken kişinin videosuna hiç girmedim. Bir genç bir kadın yanılmıyorsam işte şeyden bahsediyor. <laughs> Dediğim gibi videoyu izlemedim, sadece konuyu biliyorum. İşte neden muadil parfümler yapılıyor? Biz zenginler sizin gibi kokmak istemiyoruz. Daha doğrusu bizim gibi kokmanızı istemiyoruz. Siz neden kendinize işte muadil parfüm yapmaya çalışıyorsunuz? Siz kendinize başka bir şeyler sıkın falan tarzında bir şey söylüyordu yanılmıyorsam. Altına işte tabii dediğim gibi keşfette ben birkaç kez önce önemsemedim ama olay o kadar büyüdü ki dedim herhalde büyük bir olay. Ve insanların bu duruma bu kadar alınması beni bu videoyu çekmeye itti. Şimdi kadının üslubu tabii ki çok kötü ve bence çirkin. Yani böyle bir şeyi şaka bile olsa konuşmak saçma geliyor bana. Hani arkadaşı aranızda böyle şaka yaptınız hadi diyelim, arkadaşlarınızla aranızda böyle bir konuşma şeyi vardır ya, böyle birbirinize dalga geçersiniz falan. Hadi onu anladım mı? Bunun videosunu çekerken hiç mi düşünmedin diye düşündüm. Ama kadın da galiba sonradan çıkıp ben bunu işte şaka olsun diye çektim falan diyor. Hadi, hadi, hadi diyelim çektin.
Arkadaşlar inanılmaz, inanılmaz binlerce kişinin yorumunu, videosunu, binlerce kişinin videosunu görmedim de herhalde bir 10 kişinin videosunu görmüşümdür ama yorumlar, beğeniler, mesajlar. Allah'ım ne oluyor? Yani niye bu kadar alındınız? Şunu deyip geçmek gerekir yani normal şartlarda. Öf, ne kadar saçma sapan şeyler bunlar deyip ilgilenmiyorum. Mesela ben ne yaptım? Atıyorum öneririm size de. Varsa böyle hoşunuza gitmeyen, işte insan kaostan besleniyor. Şimdi size bunu diyorum ama tıklamaya alamıyorsunuz kendinizi. Yani oraya girip bakacaksınız kim ne yazmış, ne demiş. İşte gel rage bait dediğimiz şey bu var ya, hani insan karşıdakini sinirlendirerek izlenme, etkileşim almak istiyor. Yani önerim gerçekten böyle şeyleri gördüğünüzde genellikle kadın düşmanlarının şeylerine ben direkt engelliyorum. Direkt bakın hiç oraya tıklamaya gerek bile yok. Direkt engelleyip geçiyorsunuz. Çünkü bu tarz insanlar zaten sosyal medyanın ne kadar gergin bir yer olduğunu biliyor. Zaten Türkiye dediğim gibi gündem olarak da sıkışık bir yerde şu an. O sebeple de olabilecek en ufak tartışma böyle alevlenebiliyor çok hızlı bir şekilde. Şimdi benim kendi fikrim. Bir insan gelip yüzüne direkt olarak sen fakirsin, yazık sana, işte ben zenginim, sen benim gibi olamayacaksın falan dediğinde çok sinirleniyorlar. Ama bunu dolaylı yoldan yaptıklarında ne bileyim patronlar vesaire, yöneticiler neyse, insanların hiçbiri alınmıyor. Bana çok garip geliyor. Çok çok alınmış olmaları insanların buna. Çünkü mesela dersiniz ki buna alınan bir insan grubunu düşündüğünüzde ya bunlar her şeyi çok ses çıkarıyordur muhtemelen falan. Hayır. Bu tarz bir sınıfsal ayrımı direkt yüze vuran, yani direkt sözlü şekilde dile getiren birine çok öfkelenebiliyorlar. Ama bunu senelerce yaşatan insanlara hiçbir şey demiyorlar mesela. Biri size bunu dedi diye çok sinirleniyorsunuz. Ama bir içerik üretici işte bilmem ne marka çanta koleksiyonumu size gösteriyorum deyip şaka dalga geçer gibi böyle 50 tane tanesi 50.000 dolarlık ya da 40.000, 30.000 dolarlık çantaları size gösterirken alkışlayarak onu izliyorlar aynı insanlar. Ve parası var ki gösteriyor diyor mesela hatta. Hatta bana çok garip geliyor bu görgüsüzlük. Ya bu tam anlamıyla görgüsüzlük yani başka bir şey değil. Bu insanların yorumlarının altında genelde işte birileri kızdığında, sinirlendiğinde de şey yazıyor bu tarz insanlar. Kardeşim senin de olsaydı sen de gösterirdin mesela. Ama bu insan az önceki o parfüm muhabbetini direkt olarak dile getiren kadına çok sinirleniyorlar direkt söylediği için. Ama aslında o çanta koleksiyonunu gösteren kadın da sana dolaylı yoldan sen fakirsin diyor. <laughs> Yani bu çok da şey değil, yani çok farklı bir dünyada değil o kadın. Böyle pembe, ah ne parası var ve gösteriyor, ne kadar tatlı. Ya evet 50 tane çok pahalı çantası var, 50 tane araba koleksiyonu var. Yani Yapabilecek onun da babası zengin, yapabilecek hiçbir şey yok falan diyor hatta böyle bazıları. Yani bu tabiri çok sevmiyorum ama kraldan çok kralcı tabiri. Yani direkt onlar için bir askere dönüşüyorlar aslında. Yeter ki o insanlara biri kötü bir şey demesin. Allah korusun yani paralarından azıcık bile böyle faydalanma ihtimalleri olduğunu falan düşünüyorlar herhalde. Hayır. Yani hatta ben tam şeyi düşünüyorum. Yani bu insanlar, bu çok zengin insanlardan bahsediyorum. Yani 50 tane çok pahalı marka çantası olan insanın TikTok'ta bunu gösteriyorsa eğer, yani zihinsel anlamda hala şeyde kalmış demektir benim için böyle varlığıyla meydan okuyan <laughs> insanlara. Yani benim şuyum var falan gibi. Bu kadar böyle geri kafalı. Mesela bu insanların şeyden hiçbir farkı yok. Şimdi diyeceğim insan profilinden. Siz de biliyorsunuz ki böyle erkekler çok yapıyor bunu. İşte bir masaya oturduklarında işte içtikleri o kötü şey, asla içmeyin, önermiyorum. Hiç güzel bir şey değil, kullanmayın. İsmini söylemeyeceğim bile. Ve üzerine işte, bu arada içtikleri şey de genelde en pahalısı oluyor zaten. Yani çakmak mesela, o da çok pahalı bir çakmak oluyor. Üzerine araba anahtarları, o da araba da tabii ki yani iyi bir şeyse üst üste koyuluyor falan. Hani bu masada şey gibi, yani ben buradayım ona göre. Yani ben hazırım. O kadar zenginim ki falan. Yani bu komik bir şey. Az önceki çantasını gösteren kadından herhangi bir fark olduğunu düşünmüyorum ben bu insanların, aynı. Geçenlerde böyle TikTok'ta bir video çektim. Bir de o beni aslında buraya sürükledi, bu konuyu konuşmama. Şeyden bahsediyordum. iPhone'ların yeni modellerinin ne kadar çirkin olduğunu düşündüğümden falan. Hakikaten de beğenmiyorum bu arada. Katılırsınız, katılmazsınız bilmiyorum ama bence gittikçe kötüleşti. Yani her şey böyle tek düze ve sıkıcı hale gelmeye başladı. Bunlardan telefon modelleri de nasibini aldı bence. Ve şeyden bahsediyordum. Ben işte ortaokul civarındayken galiba o civarlarda iPhone'un 3GS modeli vardı. Şimdi o zamanlar biz buna 3GS demiyorduk, değil mi? 3GS diyorduk. Kime sorarsanız sorun bu arada. Herkes 3GS diyordu. Çünkü o dönem öyle söyleniyor. 3GS ya da 3GS falan mı dememi bekliyorsun? Yani hayır, 3GS deniyor. Şu an evet iPhone 17 Pro Max diyoruz değil mi? Yani evet, şu an böyle diyoruz. O zaman öyle diyorlardı. Öyle diyorduk. Ben böyle dedim diye videoda. iPhone 3GS dedim diye. Allah, erkekler bir alındı, bir alındı. Engellemekten yoruldum. Bakın ben sevmiyorum. Yani böyle alınganlıkları olan erkeklerden hoşlanmıyorum. Yani hiç olmasınlar benim hesabımda. İşte altına gelen yorumlar fix. İşte baban köylüydü, sen şimdi bunu demeye çalışıyorsun. Şimdi bir şeyden vurmaya çalışıyor. Hani ailen nereden bilecek senin? Bak sen şimdi 3GS dedin diye havalara mı girdin diyor bana. Ben öyle bir şey mi kastettim mesela? Öyle düşünüyor kafasında. İngilizce konuşabiliyorum diye şey diye düşünüyor. Ha bu bir anda benim herhangi bir konuda iyi olabilmem, mesela İngilizce konuşabilme ihtimalim bile onun erkekliğinin ne kadar kırılgan olduğunu ona hatırlattığı için bana nefret kusuyor.
Dehşete düştüm ve size yemin ederim ki gelen 100 yorumdan diyelim, bu 3GS dememe gelen kötü yorumlardan 99'u erkekti. Bir tane falan kadın yorumu görmüşümdür. Ve çok net o an anladım ki, arkadaşımla da konuştum hatta, erkeklerin alınganlığı düşündüğümüzün çok üstünde bir yerde. Çok üstünde bir yerde. O kadar kırılgan masküliniteleri var ki yani inanamazsınız ya, ben şok oldum o video karşısında ve engelle engelle dediğim gibi bitmedi. Ve bana bu videoyu birazcık da o çekmeme sebep oldu. Bu insanlar böyle inanılmaz kötü hissediyorlar, yetersiz hissediyorlar. Aslında bu bahsettiğimiz aşağılık kompleksi bir tık da kendilerini yetersiz hissetmekten. Ama ben sana yetersizsin demedim ki. Ben sana böyle bir şey demedim. Bu kadar alıngan olmana gerek yok yani. Bu kadar üzerine düşünmene, şey yapmana gerek yok. İngilizce de bir başka konu bence bu arada. Türkiye'de hepimizin bence en büyük derdi böyle İngilizce konuşma problemi. Çünkü ne zaman böyle bir yerde konuşmanız gerekse veya video çekseniz, varsa aranızda görmüşsünüzdür. Hemen böyle bir şey konusu olur. Ya o öyle mi denir, şu şöyle mi denir falan. Türkiye'de bu çok yapılıyor. Çok görüyorum. Yani sadece İngilizce de değil yani. Almanca falan öğrenirken de aynısını yaşamıştım. İnanılmaz bir şey var. Öyle mi denir kardeşim, sen köylü müsün falan, böyle herkesin birbirine dediği şeyler. Sırf bu sebeple asla yeterli konuşamayabiliyor insanlar. Uzun süreler konuşma üzerinde uzmanlaşamayabiliyor. Mesela okuduğunu çok iyi anlıyordur İngilizce bilen insanlar Türkiye'de muhtemelen ama konuşma kısmında akıcılığımız maalesef olmayabiliyor ya da çok geç gelişebiliyor diğerlerine göre. Ki çok daha net gördüm diğer ülkelerde yaşayan işte akrabalarımdan vesaire. Onların çok daha hızlı gelişiyor. Çünkü çok daha az yadırgandıklarını hissediyorlar bu konuda. Evet, bu dönemde bir de bir Vogue'un makalesi çıktı, görmüşsünüzdür belki. İşte erkek arkadaşınız olması sıkıcı bir şey mi yani? Aslında çok da cool olmayan bir şey mi falan tarzında. Ve burada da insanların nasıl çabuk alındıklarına dair, nasıl çabuk aşağılık kompleksine girdiklerine dair bir şeyim daha oldu, gözlemim. Çok alakasız bir anda insanlar makaleye alınıp erkek arkadaşlarını paylaşmaya başladılar. Makalede senin erkek arkadaşın çok sıkıcı demiyor. Siz çok seviyor olabilirsiniz. Bakın, çok seviyor olabilirsiniz. Sevin. Tamam mı? Sevin. Zaten konu o değil. Sevebilirsiniz. Bu her şey olabilir. Konu senelerdir sosyal medya dahil. Tabii ki 20 sene öncesinde yoktu yani sosyal medya. Ondan öncesinde işte ekranlar. Ondan öncesinde günlük hayat, gündelik hayat hala. Kadınların bir ilişki veya bir evlilik içinde olmadığı süreçte Birey yerine koyulmamış olması ve şu anda da sosyal medya sayesinde ilk defa kadınlar kendi görünürlüklerini kazandılar. Yani bundan bahsediliyor ve artık erkek arkadaşınızla bir şey paylaştığınızda, eğer kendinize ait bir alanınız varsa sosyal medyada, bu aslında bir tık geleneksel bir düşünce demek istiyor. Çünkü eskiden siz mesela şey diye tanınırdınız, şunun şunun sevgilisi, şunun şunun karısı, eşi falan diye. Ve bu eskide kaldı. Ve bu güzel bir şey demek istiyor aslında. İnsanlar alınmış da yok işte siz nasıl dersiniz de böyle bir şey falan ya dedim gerçekten hani böyle yani tamam ya. Biz burada senelerdir insanların uğraştığı ve bence çok güzel bir şey. Sosyal medyanın mesela en güzel taraflarından biri kadınların görünürlüğüne inanılmaz fayda sağladı ve mesela çok az vardır herhalde böyle bir sektör. Güzellik sektörü vardır. Moda belki. Şu an araştırmadığım için sallıyor da olabilirim. Ama bence sosyal medyada kazancın büyük payını kadının aldığı bir sektör. Ve bu erkekleri çok rahatsız ediyor mesela. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Şimdi bir başka aşağılık kompleksine gelelim. Bunu hepimiz yapıyoruz. Değil mi? Hepimiz yapıyoruz. Şey yapmayın. Müzik kötülemek. Bir müzisyen olarak ben de yapıyorum. Ne kadar yapmaya çalışmasam da böyle ama şey tarafı biraz daha ergenlikte kaldı mesela. Vardır etrafınızda da. Olmuştur ya da belki siz öyleydiniz. İşte mesela bir grup dinliyorsunuz ya da bir müzik dinliyorsunuz. O kadar dikkat ediyorsunuz ki onu kimse dinlemiyor, kimse bilmiyor olsun. Ben biliyorum. Çünkü yani o kadar şeyim ki ben biliyorum ya. Yani nasıl yani sen de mi biliyorsun falan gibi böyle bir şeye girmesi insanın, moda girmesi ve bir yandan da dinlediği müziğin diğer müziklerden daha üstün olduğunu. Mesela ben eğitimimin de getirdiği bir sebepten işte daha çok çevremde klasik müzisyenlerin olduğu bir çevrede büyüdüm ve okudum. Onlar da mesela işte pop müziği. Yani küçümsemiyorlar ama tabii ki bir şey kadar değerli değil yani. Hiçbir şey klasik müzik kadar değerli değil onların gözünde. İster istemez ben de bu gerçekle büyüdüm. Yani bunun doğru olduğunu kabul ettiğim bir ortamda büyüdüm diyeyim. Bunu reddetmek zor oluyor benim için o yüzden çoğu zaman. Ya böyle müzik mi olur, böyle şey mi olur falan. Ama günün sonunda başarılı mı? Başarılı yani. Başarıdan kastım para kazanıyor mu? Kazanıyor. Yani illaki çok değerli bir müzik olması için 10 kişinin mi dinlemesi gerekiyor? Bilmiyorum. Herkese uyacak şekilde müzikler var. Yani ben hiç sevmem bir müzik türünü. Ama onu dinleyen milyonlarca insan vardır. Bu o müziğin benim için kalitesiz olduğu anlamına gelse dahi, ki neye göre kaliteden bahsediyoruz? O bile çok ayrı bir kategori ama ya da apayrı bir konu açacak bir şey ama mesela ben ona kalitesiz dedim diye o adam, kadın parasını kazanmaya devam etmeyecek mi? Edecek. Hatta çok daha fazla kazanacak belki de. Neden? Bizim gibi toplumlarda, özellikle de ben işte Orta Doğu, Akdeniz kültürü bir tık daha şeyin yaygın olduğunu gözlemliyorum. Bu aşağılık kompleksinin.
Bunun da bir sebebi çok büyük sınıfsal ayrımların olduğu bir toprak olmuş, topraklar olmuş burası. Ya Avrupa'da da varmış ama böyle daha eşitliği onlar gerçekten şey almışlar, böyle tırnaklarıyla kazıyarak eşitliklerini sağlamaya çalışmışlar. Sınıfsal eşitlikleri hala olduğunu iddia etmiyorum bu arada. Bence yok yani, tamamen olmayacak da ya da kadın erkek eşitliği de olmayacak. Belki 200, 250, 300 sene sonra bile hala olmayacak. Keşke olsa bu arada, isteriz hepimiz ama bu coğrafyada ister istemez travmalarla, işte yetersizlik travmalarıyla, işte dilinin yetersiz, etki alanının yetersiz, insanın söz hakkının yetersiz olduğu bölgeler olmuş. Oy kullanabiliyorlar, evet. Çok uzun süredir oy kullanabiliyor insanlar ama bence mesela oy kullanabildiklerinin dahi farkında değiller. Onun bile bir şeyi var içlerinde diye düşünüyorum. Sanki gittiklerinde biri onlara söylemeliymiş gibi. Bu yetersizlik hissi bayağı bizde nesilden nesile aktarma gibi olmuş burada. Şimdi ben hep bahsediyorum aslında, benim annem babam okumuş insanlar değiller. Lise terk babam mesela, annem lise mezunu. Sadece işte biz Yugoslav göçmeniyiz falan. Orada bir tık daha sınıf ayrımının az olduğu bir yerden gelmişler. Çünkü birazcık daha eşitlikçi bir düzen vardı falan filan ama Türkiye'de şeyi arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla iki uç var mesela. Ya dedesi, anneannesi, babaannesi üniversite mezunu olan arkadaşlarım var. Çok ilginç gelir bana hala. Ya da tam tersi işte köyden gelmiş İstanbul'a ya da başka bir yere, işte sonra çocukları okuduysa okudu, okumadıysa 3. nesil okuyabildi falan. Bu kadar derin eğitim eşitsizliğinin olduğu bir ülkede tabii ki insanlar kendini yetersiz hissedecek. Çünkü siz ne kadar yeterli olursanız olun, hayat size bir yerden hep yetersiz olduğunu hissettiriyor bu farklar sebebiyle. Hala da eğitim eşitsizliği çok yüksek seviyede Türkiye'de. Beslenme eşitsizliği falan görüyorsunuz zaten. O sebeple de bu böyle kolay kolay çözülebilecek bir şey değil belki ama bireyin olmaması sebebiyle de aslında birazcık bu var. Bizde böyle hep ayıplama, işte insanların hep başkaları için yaşaması, özellikle işte köydeyseniz akrabalarınız için aman o ne der, o bu ne der, şu ne der falan hala da vardır. Burada köyde yaşamanıza gerek yok yani. Normal şehirli hayatımızda bile işte kızım, oğlum onu yapma, bunu paylaşma, bak şu şu demiş, bu bu demiş falan görüyorum yani insanların paylaşımlarından da. O yüzden de bu aşağılık kompleksi bildiğiniz bizim bence içimize işleyen en büyük şey bu topraklarda. Keşke kurtulabilsek, keşke kendimizi yaptığımız işte bari yeterli hissedebilsek. Çünkü ömür boyu bunun sorgulamasıyla yaşıyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Bu konu hakkında çok mu düşündüm bilmiyorum. Ben böyle birazcık fikirlerim hakkında konuşmayı seviyorum. Bazen yazanlar oluyor böyle çok ciddiye alıp şey falan ama bir konu üzerine büyük araştırmalar yapıp gelmiyorum buraya yani. Sadece zaman geçirmek için sizin de belki kafa dağıtma şeyiniz olsun diye bunu çekiyorum. Öyle çok büyük beklentileriniz olmasın yani. Umarım hoşunuza gitmiştir. Artık bir sonraki herhalde Aralık ayında olur. Birazcık 2026 hakkında konuşurum diye düşünüyorum. Uyku şeyi hala aklımda, yapacağım bir ara müsait olduğumda. Sadece şu an konuşasım vardı. O yüzden bunu çektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.